Urfanatik Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Değerli izleyenler, bugün on iki Mayıs, yani Hemşireler Günü. Bizler de Urfanatik T V ailesi olarak gece gündüz demeden vatandaşların sağlığı için çalışan tüm hemşirelerimizin on iki Mayıs Hemşireler Günü kutlu olsun. Değerli izleyenler, yarın Ramazan Bayramı. Şahsım ve Urfanatik T V ailesi olarak mübarek Ramazan Bayramımızı tebrik ediyoruz. Bizleri birbirimize yaklaştıran, aynı duygularda buluşturan, umut, birlik ve dirliği sağlayan Ramazan Bayramımız bir kez daha kutlu olsun. Değerli izleyenler, Ramazan Bayramı dolayısıyla bir mesaj yayınlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, normalleşme ile ilgili açıklamalarda bulundu. Açıklamasında sağlık sistemimizi güçlü tutmanın yanında aşı başta olmak üzere salgın tehdidine karşı gereken her türlü yol ve yöntemi kullanacağız. Bunun zorlu ama arkası aydınlık bir imtihan olduğunun bilinciyle hareket ediyoruz ifadelerini kullandı.
Ramazan Bayramı dolayısıyla bir mesaj yayımlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, normalleşme ile ilgili de açıklamada bulundu. Erdoğan, geçtiğimiz Ramazan Bayramı'nda bu musibetten yıl bitmeden kurtulmayı umut ediyorduk. Ancak daha sonraki aylarda yeni dalgalar halinde tüm dünyayı etkisi altına alan salgının olumsuzluklarından kaçınılmaz olarak biz de etkilendik diye konuştu. Artan vaka, yoğun bakım ve vefat sayıları karşısında sınırlamalara gitmek mecburiyetinde kaldıklarını hatırlatan Erdoğan, Ramazan ayını da büyük ölçüde sınırlamaların gölgesinde geçirdik. Salgını kontrol altına almış olarak bayram sonrasında kontrollü bir şekilde normalleşme adımlarını atıyoruz ifadelerini kullandı. Yakın çevremiz başta olmak üzere dünyanın tamamını etkileyen bu tehditle mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceklerini ifade eden Erdoğan şunları kaydetti. Sağlık sistemimizi güçlü tutmanın yanında aşı başta olmak üzere salgın tehdidine karşı gereken her türlü yol ve yöntemi kullanacağız. Bunun zorlu ama arkası aydınlık bir imtihan olduğunun bilinciyle hareket ediyoruz. Salgın desteklerine de değinen Erdoğan şunları söyledi. Salgın tedbirlerinden olumsuz etkilenen her kesime, sıkıntıya düşen her vatandaşımıza destek paketleriyle elimizi uzatıyoruz. Üretimi, istihdamı, büyümeyi, kalkınmayı destekleyecek her adımı atıyor, her desteği veriyoruz. Buna rağmen sıkıntıya düşen, geliri azalan, işi bozulan vatandaşlarımızın olduğunu biliyoruz. İnşallah onların sıkıntılarını da en kısa sürede yine biz gidereceğiz.
Tam kapanma uygulaması kapsamında sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle dükkanlarını açamayan esnaf destek talebi istedi. İş yerlerini açmak istedikleri gerekçesiyle talepte bulunan esnaflar yine kepenk açamadı.
Tüm dünyada etkisini göstermeye devam eden Covid on dokuz salgını ile mücadele devam ediyor. Dünya genelinde devam eden mücadele kapsamında birçok tedbir ve karar alınırken, Türkiye'de ise alınan karar ile seksen bir ilde on yedi günlük tam kapanma uygulaması kapsamında sokağa çıkma yasağı getirilmişti. seksen bir ilde uygulanmakta olan sokağa çıkma kısıtlamasının açıklanmasından bu yana büyük bir mağduriyet yaşadıklarını ve bu konuda destek istediklerini dile getiren esnaf, yaklaşan Ramazan Bayramı öncesi iş yerlerinin açılmasını istedi. İş yerlerinin açılmasını dört gözle bekleyen esnaflar arasında bulunan Şanlıurfa esnafı da bayram öncesi ellerinde bulunan ürünleri satmak istediklerini ifade ederek Şanlıurfa Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na çağrıda bulundu. Bayrama iki gün kala dükkanlarını açmak için esneklik gösterilmesini isteyen esnafın sesine kulak verilmedi. Alınan kararla beraber on yedi Mayıs tarihine kadar dükkanların açılmaması hususu yerini korudu. İki günlük esneklik talebinin karşılık bulmaması ile beraber esnaf ve vatandaş da hayal kırıklığı yaşadı. Bayrama sayılı günler kala Şanlıurfa esnafının kepenkleri yine kapalı kalırken kapanma öncesi aldıkları ürünler ise depoda kaldı.
Koronavirüs salgını ile mücadele kapsamında uygulanan tam kapanma ile beraber vatandaşlar evlerinde kalırken Ramazan bayramının vazgeçilmezi olan şeker, lokum ve çikolatalar tezgahlarda kaldı.
Şanlıurfa'da Ramazan bayramına sayılı günler kala bayram şekerleri tezgahlardaki yerini günler önce aldı. Marketlerde, alışveriş merkezlerinde, bakkallarda birçok esnaf iş yerinin önünü bayramın temsili şekerleriyle süsledi. Tezgahlarda alıcılarını bekleyen bayram şekerlerine bu yıl bayramda sokağa çıkma yasağı olması nedeniyle rağbet görmedi. Geçen yıl oranla daha az rağbet gören bayram şekeri deyim yerinde ise elde kaldı. Satıcılar Ramazan bayramı dolayısıyla satışlarının artmasını beklediklerini ancak tam kapanma dolayısıyla bu beklentinin kaybolduğunu söyledi. Esnaf ayrıca belirlenen sektörler için bayramdan önce bir iki gün yasağın gevşetilmesi için de çağrıda bulundu. Tam kapanmadan dolayı bu bayramda da tüm esnafın mallarının elinde kaldığını ifade eden esnaf Hüseyin Korkmaz, sabah ondan akşam on yediye kadar açığız, bekliyoruz. Yani birer kilo, ikişer kilo alan alıyor ama tabii bunlar bizi tatmin etmiyor. Çünkü alıp stok yaptığımız ürünler var. Yani artık biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz, şaşırmışız dedi.
Ondan beşe kadar mesela serbesttir, açıyoruz. Birer tane müşteri geliyor, işte birer kiloya yarımşar kilo falan alıyor. Tabii o da bizi mesela tatmin etmiyor. Yani e, aldığımız tedbirler, önlemler ve ondan sonra mesela e, aldığımız mesela şeker, çikolatalar, stoklarımız mesela bayağı var. E, bilmiyorum. Yani nasıl olacak, biz de şu anda e, şaşırmış haldeyiz. Yok, yani satış yok. Öyle kendi kendimize geliyoruz, öyle birer tane müşteri geliyor. O da yani iç açıcı olmuyor, tatmin edici olmuyor yani.
Tüm dünyadaki engelli bireylere özel olan on altı on on altı Mayıs'ta her yıl çeşitli etkinliklerle kutlansa da bu sene de koronavirüs salgını nedeniyle etkinlikler yapılmadı. Başkan Satoğlu bu yıl engellilere sahip çıkılmadığını belirterek engellilerin sorunlarının iki kat daha arttığına dikkat çekti.
Tüm dünyadaki engelli bireylere özel olan on on altı Mayıs'ta her yıl çeşitli etkinliklerle kutlansa da bu senede koronavirüs salgını nedeniyle etkinlikler yapılmadı. on on altı Mayıs Engelliler Haftası da koronavirüs engeline takılan önemli günlerden. Bu haftanın önemi kapsamında açıklama yapan Şanlıurfa Zihinsel Engelliler Dernek Başkanı Bedih Satoğlu, Covid on dokuz salgını nedeniyle engellilerin yaşadığı sorunların iki kat arttığına dikkat çekti.
Üç özürlüsü olup da evde bakım ve iki bin yirmi ikiden faydalanmayan, gerçekten pakete ihtiyacı, gıda paketine ihtiyacı olan insanlarımıza biz belediyelerimizden herhangi bir imkan sağlanamadı. Burada belediye başkanlarımızın, ben suçlu görmüyorum, belediye başkanlarımızın yetki vermiş olduğu bu sosyal yardım hizmetlerine bakan kardeşlerimizin yanlış tutumu, yanlış davranışlarından dolayı biz bu paketlerden faydalanamadık, gördük.
Şanlıurfa'daki derneklerin düzenlenmiş olduğu basın açıklamasına katılan Hüdapar Şanlıurfa İl Başkanı Emin Özaslan, Müslümanların İsrail'i hiçbir zaman bir devlet olarak tanımayacağını vurguladı.
Şanlıurfa'da faaliyet gösteren Arap Beyaz Ay Derneği ve Arap Derneği tarafından düzenlenen basın açıklamasına Şanlıurfa'da yaşayan muhacirler katıldı. Rabia Meydanı'nda düzenlenen basın açıklamasına Hüdapar Şanlıurfa İl Başkanı Emin Özaslan da katılarak destek verdi. Basın açıklamasının ardından gazetecilere açıklama yapan Hüdapar Şanlıurfa İl Başkanı Emin Özaslan, işgalci ve terör çetesi İsrail, Müslüman kardeşlerimizi katlediyor.
Mübarek Mescid-i Aksa'yı kirli postallarıyla işgal ediyor. Filistin'deki kardeşlerimizi katletti. Şu an bütün İslam dünyası ayaktadır. Bütün İslam dünyası Kudüs için bir ve beraber olmuştur. Kürt, Türk, Arap, Laz, Çerkes hiç fark etmez. Eğer konu Kudüs ise bütün İslam dünyası mutlaka bir araya gelecektir diye konuştu. Açıklamasının sonunda İslam ülkelerinin idarecilerine seslenen Özaslan, İslam İşbirliği acilen toplanmalıdır. İsrail'e karşı siyasi, askeri ve ekonomik bütün yaptırımlar masada olmalıdır. İslam İşbirliği Teşkilatı acil olarak bir askeri birlik oluşturmalıdır. Bütün İslam ülkelerinin askerlerinden müteşekkil bir ordu gidip Mescid-i Aksa'yı koruma altına almalıdır. İsrail, Filistinli kardeşlerimizi yalnız görmesin. Bütün İslam ümmeti Filistin ile beraberdir. Bütün İslam ümmeti Filistin, Kudüs ve Mescid-i Aksa için canını da kanını da verecektir dedi.
Değerli izleyenler, Şanlıurfa müziği ile ilgili önemli bir haberimiz var. Şanlıurfa Turizmi Geliştirme A Ş, şehrin kültür ve turizmine yapacağı en önemli katkılardan biri için çalışmalarını tamamladı. Neolitik çağlardan beri müzik şehri olan Şanlıurfa, türküleri, folkloru ve kültürel zenginliği ile UNESCO Müzik Şehri unvanını almaya aday oldu.
Neolitik çağlardan beri müzik şehri olan Şanlıurfa, türküleri, folkloru ve kültürel zenginliği ile UNESCO Müzik Şehri unvanını almaya aday oldu. Hazırlıkları Şanlıurfa Turizmi Geliştirme A Ş tarafından tamamlanan organizasyona Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ev sahipliği yapacak. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Şanlıurfa Turizmi Geliştirme A Ş, Karacadağ Kalkınma Ajansı katkılarıyla on dokuz yirmi yirmi bir Mayıs tarihlerinde ilki gerçekleştirilecek olan Uluslararası Online Müzik Festivali YouTube platformunda yayında olacak. Online Müzik Festivali'ne Türkiye'den Şanlıurfa ile Kırşehir, İspanya'dan Lilija, Kolombiya'dan Bogota ve Ibagué, Azerbaycan'dan Bakü ile Fas'tan Essaouira şehirleri katılacak.
Balıklıgöl platosunda bulunan Urfa Kalesi'ne bilinmeyen bir nedenden dolayı çıkan genç kız intihar teşebbüsünde bulundu. Emniyet ekipleri genç kızı büyük ikna çabası sonucu kaleden indirdi.
Balıklıgöl platosunda bulunan Urfa Kalesi'ne çıkan genç kızı emniyet ekipleri büyük ikna çabasıyla kaleden indirdi. Alınan bilgilere göre olay Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesi Balıklıgöl platosunda meydana geldi.
Esra. Hayır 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 lütfen. Esra bana bak, Esra yapma. Yapma. Esra lütfen. Esra. Hayır gel. Gel böyle lütfen Esra. Gel bu tarafa gel. Esra.
İddiaya göre sabah saatlerinde henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı Esra B. Urfa Kalesi'ne çıkarak intihar etmek istedi. Genç kızı gören çevredeki vatandaşlar durumu emniyet, sağlık ve itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler Esra B'yi ikna etmeye çalıştı. Ailesinin haberi olmayan ve intihar etmek istediğini söyleyen Esra, emniyet ekiplerinin ikna çabası sonucu vazgeçerek kaleden indi.
Kızım bak biliyorsun ama bak ayağın kayar bak. Yapma. Gel konuşalım. Olay tamam da bu bu şekil çözüm değil ama.
Eyyübiye ilçesi Balıklıgöl platosunda bulunan Urfa Kalesi'ne çıkan Esra B'nin yeni yaşına girmesine bir gün kaldığı bilgisine ulaşıldı. Emniyet ekipleri genç kızın doğum gününü birlikte kutlayacağı sözünü de verdi.
Şanlıurfa'da her Ramazan bayramında gelenek haline gelen külünçe, bu yılda Ramazan bayramına sayılı günlerin kalmasıyla tezgahlarda yerini almaya başladı.
on bir ayın sultanı Ramazan ayının sonuna doğru yaklaşırken Şanlıurfa'da bayram için hazırlıklar yapılmaya başlandı. Her bayramda olduğu gibi bu yılda gelenek haline gelen külünce yapımına da başlandı. Külünçe yapımında özellikle fırıncılarda ve külünçe siparişlerine yetişmek isteyen ustalar yoğun mesai harcıyor. Ramazan bayramına sayılı günlerin kalmasıyla birlikte tezgahlardaki yerini almaya başlayan külünçelere bu yıl yoğun talep gösterilirken kilosu ise on liradan satışa sunuluyor. Külünçe malzemelerinden özellikle yağ ve un fiyatlarının yüksek olmasından dolayı sıkıntı yaşadıklarını belirten usta Erdal Karagöz, buna rağmen fiyatlarda yükselişe gitmediklerini kaydetti.
Yani eski satışlara göre o kadar yok.
Geçen bayrama göre bu bayramla arasında fark var mı?
Fark var. Bu bayram geçen bayramdan iyi. Tabii o da bizim kendi sorunumuz yani.
Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un İslam'a olan düşmanlığını kınamak ve Avrupa'da yaşayan Müslümanlara destek olmak amacıyla Hüdapar Şanlıurfa İl Başkanlığı tarafından basın açıklaması yapıldı.
Yapılan hakaretleri hiçe sayarak Müslümanlara yaptırımlar uygulayan Emmanuel Macron,
Hüdapar Şanlıurfa İl Başkanlığı seksen bir ilde olduğu gibi Cuma namazı sonrası Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un İslam'a olan düşmanlığını kınamak ve Avrupa'da yaşayan Müslümanlara destek olmak amacıyla basın açıklamasında bulundu.
Basına ve kamuoyuna Avrupa'da İslam'a ve Müslümanlara yönelik ayrımcılık ve engellemeler
Dergah Camii'nde kılınan Cuma namazı sonrası partiler ve vatandaşın katılımı ile Müslümanlara yapılan haksızlığa tepki gösterildi. Yapılan açıklamada Avrupa'da İslam'a ve Müslümanlara yönelik ayrımcılık ve engellemeler, fiziki saldırılara ve aleni bir düşmanlığa dönüştüğü savunuldu. Müslümanlara yapılan haksızlık ve hakaretin kabul edilemeyeceği ifade edildi.
fiziki saldırılara ve aleni bir düşmanlığa dönüşmüş durumdadır. Sözde demokrasisi ve özgürlükleriyle övünen Fransa, bu düşmanlık ve ötekileştirme furyasının başını çekmektedir. Söz konusu Müslümanlar ve İslam olunca bütün özgürlükçü ülkeleri helvadan birer puta dönüşen Fransa, kendi vatandaşı, vatandaşı Müslümanları haklarından mahrum edebilmektedir.
Açıklamada Avrupa'da İslam'a ve Müslümanlara yönelik ayrımcılık ve engellemeler fiziki saldırılara ve aleni bir düşmanlığa dönüşmüş durumdadır. Sözde demokrasisi ve özgürlükleriyle övünen Fransa, bu düşmanlık ve ötekileştirme furyasının başını çekmektedir denildi.
Müslümanlara yaptırımlar uygulayan Emmanuel Macron.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ŞUSİ Genel Müdürlüğü ekipleri ülke genelinde uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasında çalışmalarına devam etti.
Tüm yurtta olduğu gibi Şanlıurfa'da da sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu süreçte ŞUSKİ ekipleri hizmetlerini aralıksız uygulayarak içme suyu hat döşeme, yağmur suyu ve kanalizasyon hat döşeme, klorlama, kırsal mahallelerde trafo, kuyu arıza giderme ile rögar, mazgal temizleme ve vidanjör gibi bakım ve onarım çalışmalarını sürdürüyor. Vatandaşları sağlıklı ve kesintisiz içme suyuna kavuşturmak için yoğun mesaiye devam eden ekipler, içme suyu problemini içme suyu hattı döşeme çalışmaları ile ortadan kaldırarak kent merkezindeki mahallelerde ve tüm ilçeleri kapsayan kırsal mahallelerde su alamayan bölgelerin su ihtiyacının da giderilmesine devam ediyor.
Normal günlerde trafik yoğunluğundan dolayı ulaşılamayan bölgeleri esas alan ŞUSKİ ekipleri sabah saatlerine kadar şehrin dört bir yanında çalışmalarını sürdürerek kentteki altyapı sorunlarına yönelik yirmi dört saat esaslı hizmetlerine devam ediyor. Ekipler süreç içerisinde kanallarda temizlik ve bakım uygulamaları gerçekleştirerek vatandaşlardan gelen taleplere de aynı gün içerisinde dönüşler sağlanıyor.
Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesinde güvercinin elektrik trafosuna sıkışması sonucu meydana gelen patlamada iki ayrı evde yangın çıktı.
Hilvan ilçesine bağlı Karacurun mahallesinde yangın meydana geldi. Edinilen bilgiye göre DEDAŞ'a ait trafo güvercinin arayı sıkışmasıyla bir anda patladı. Patlamanın etkisiyle kopan enerji hatları iki ayrı evin odunluklarının üzerine düşmesiyle yangın çıktı. Elektrik trafosunda meydana gelen patlama sonrasında mahallede kimsenin olmaması olası bir faciayı önledi. İki ayrı evde meydana gelen yangının büyümesi üzerine yangını söndürmek için mahalle sakinleri seferber olurken olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi.
Bak içeriye atıyor. Pencereden içeriye geçiyor.
Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin kontrol altına aldığı yangında Orhan Öztürk'e ait evdeki odunlukta bulunan odun ve bazı eşyaları kullanılamaz hale gelirken Ali Baytuk'a ait diğer evdeki yangın ise sahiplerinin kendi çabasıyla söndürüldü. Elektrik trafosunun neden olduğu yangına müdahale eden mahalle sakinleri DEDAŞ'a tepki göstererek mahalledeki trafo yılda onlarca defa patlıyor. Ancak DEDAŞ'a bildirmemize rağmen herhangi bir tedbir alınmıyor diyerek isyan etti. Patlama nedeniyle mahallede uzun süre elektrik kesintisi yaşandı. Ekipler olayla ilgili çalışma başlattı.
Haliliye Belediyesi Ramazan ayı boyunca ihtiyaç sahibi yedi yüz altı hanede üç bin iki yüz kırk sekiz kişinin sıcak yemek ihtiyacını karşıladı. İftar vakti öncesi ekipler tarafından ailelerin kapıları tek tek çalınarak sefer tasları verildi, hayır duaları alındı.
Haliliye Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın gönüllere dokunuyoruz anlayışıyla yıl boyunca ihtiyaç sahibi ailelerin yanında oluyor. Yıl boyu devam eden evlere sıcak yemek hizmeti Ramazan ayı dolayısıyla da iftar vaktiyle devam etti.
Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'ne yapılan başvuru sonrası komisyonca belirlenen kriterlere uygun olan ailelere yönelik gerçekleştirilen sıcak yemek ikramı kapsamında görevli personeller, Haliliye Belediyesi'nin aşevinde günlük olarak hazırlanan yemekleri sefer taslarına doldurarak ailelerin evlerine teslim ediyor. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'nce Ramazan ayı dolayısıyla iftar vakti öncesinde gerçekleştirilen hizmetten yedi yüz altı hanede üç bin iki yüz kırk sekiz kişi yararlandı. Görevliler iftar öncesi yemek dolu sefer taslarını ailelere teslim ederken bir gün öncesinin de sefer tasını geri alıyor. Haliliye Belediyesi tarafından günlük sıcak yemek ihtiyacı kapılarına kadar götürülen aileler yapılan hizmetten dolayı Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a teşekkür etti.
Bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Değerli izleyenler, geçtiğimiz günlerde bir T V kanalına katılan Şanlıurfaspor Kulüp Başkanı Emin Yetim, AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri ile ilgili bir iddiada bulunmuştu. İddialara cevap veren Vekil Cevheri yanlış anlaşıldığını ifade etti.
Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri, Şanlıurfaspor Kulüp Başkanı Emin Yetim'in kendisiyle ilgili söylediği iddialara yanıt vererek yanlış algılanmıştır dedi. Şanlıurfaspor Kulüp Başkanı Emin Yetim'in yerel kanallarda yayınlanan ortak yayında Milletvekili Mehmet Ali Cevheri ile ilgili söylediği sözler üzerine vekilden bugün yazılı bir açıklama geldi. Başkan Yetim'in Mehmet Ali Cevheri vekilimiz beni Şanlıurfaspor ile ilgili aramayın sözleriyle yayında dikkat çekmişti. Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri ise sözlerinin yanlış algılandığını ifade ederek Şanlıurfaspor sevdasını dile getiren bir yazılı açıklama yaptı. Vekil Mehmet Ali Cevheri, ancak kulüp yönetimi oluşturulurken Şanlıurfaspor Yönetim Kurulu için benden isim istendiğinde kurulacak yönetim için önerilen her bir arkadaşımızın bizim açımızdan çok değerli olacağından ayrıca Sayın Başkan'a inisiyatif tanımak için beni Şanlıurfaspor yönetimine girecek isimle ilgili aramayın şeklindeki sözüm ne yazık ki Şanlıurfa Spor'la ilgili beni aramayın olarak algılanmıştır. Süreç boyunca Emin Yetim ile birçok defa gerek yüz yüze gerekse telefonla görüşmelerimiz oldu. Şahsımla her iletişime geçtiğinde sorunun çözümü için gerekli girişimlerde bulundum. Bunun en yakın şahidi bizzat kendisi ve yukarıda zikrettiğim kıymetli zevattır sözlerine yer verdi. Sosyal medyadan yazılı açıklamasını paylaşan Milletvekili Mehmet Ali Cevheri'ye birçok kişiden destek geldi.
Ligde yoğun çabalar sonucunda kalmayı başaran Şanlıurfaspor'da sözleşmesi, sözleşmesi biten oyuncular arasında bulunan Süleyman Luş, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım ile takıma veda ettiğini açıkladı.
Uzun bir aradan sonra tekrardan adeta küllerinden doğan ve ligde önemli puanlar toplayan Şanlıurfaspor'un geçtiğimiz günlerde son maçı sonrası ligde kaldığı kesinleşmişti. Misli nokta com ikinci Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Şanlıurfaspor, yoğun çaba sonucu ligde kalmayı başarırken, ligde oynanan son maçların ardından takımda sözleşmesi biten oyuncular merak konusu olmuştu. Şanlıurfaspor ile sözleşmesi biten oyuncular merak konusu olurken, bugün sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım ile Şanlıurfaspor'a veda ettiğini açıklayan Süleyman Luş, Şanlıurfaspor'a kiralık olarak alınan ve asıl takımı olan Galatasaray'a geri döneceğini açıkladı.
Değerli izleyenler, Urfanatik T V ana haberin bu akşamlıkla sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Urfanatik T V'de kalın.